A V P Motors kanalına hoş geldiniz. Otomotiv ve savunma teknolojilerinin güçlü dünyasını en kapsamlı detaylarla ele alan bu kanal bugün sizleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modern ateş gücünü temsil eden özel bir platformla buluşturuyor. T yüz elli beş Fırtına Obüsü Türk savunma sanayisinin hem sahada hem de uluslararası arenada büyük dikkat çeken en önemli araçlarından biri oldu. Yüksek ateş hızı, üstün isabet kabiliyeti, dayanıklı zırh yapısı ve hareket kabiliyeti ile Fırtına Obüsü modern harp sahasının gereklerine tamamen uygun şekilde tasarlanmış bir sistemdir. Biz de bugün bu dev gücün tüm teknik yönlerini, sahadaki performansını, sevk ve idare kabiliyetlerini, lojistik avantajlarını ve operasyonel etkilerini en ince ayrıntısına kadar anlatacağız. Böylece Fırtına Obüsü'nün neden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara ateş desteğinde bel kemiği haline geldiğini çok daha net göreceksiniz. T yüz elli beş Fırtına Obüsü Güney Kore üretimi K dokuz Thunder şasisinin teknoloji transferiyle geliştirilmiş ancak Türk mühendisleri tarafından ihtiyaçlara göre çok daha gelişmiş taktik ve elektronik sistemlerle yeniden tasarlanmış bir araçtır. Sadece bir kopya değil, Türk savunma sanayisinin kabiliyetleriyle harmanlanmış tamamen özgün bir çözüm olarak kabul edilir. Bu yüzden hem manevra kabiliyeti hem elektronik altyapısı hem de ateş kontrol sistemi açısından özgün bir karakter taşır. Fırtına Obüsü'nün temel amacı kara birliklerine uzun menzilli yüksek hassasiyetli ateş desteği sağlamak ve bunu hareket halindeyken bile çok kısa süre içinde gerçekleştirmektir. Bu yetenek modern topçu doktrinlerinin en kritik gereksinimlerinden biridir. Fırtına ateş eder, ateşini tamamlar ve düşman topçu radarlarının tespit süresi dolmadan pozisyon değiştirebilir. Bu shoot and scoot olarak bilinen kabiliyet modern sahada hayatta kalmanın ve etkinliğin anahtarıdır. Aracın ağırlığı yaklaşık kırk altı ton civarındadır. Bu ağırlığa rağmen güçlü motoru sayesinde oldukça çevik bir hareket kabiliyeti sergiler. Fırtına Obüsü bin beygir gücündeki dizel motoruyla zorlu arazi koşullarında bile yüksek performans gösterir. Paletli yapısı sayesinde dağlık arazi, çamurlu bölgeler, yumuşak zemin ya da sıcak iklim koşulları gibi değişken ortamlarda görev yapabilir. Bu da obüsün Türkiye gibi farklı iklim bölgelerine sahip bir ülkede maksimum verimle kullanılmasını sağlar. Motorun sağladığı tork değeri aracın ağırlığına göre oldukça yüksektir ve bu sayede Fırtına hem hızlanma hem yokuş tırmanma hem de taktik pozisyon değiştirme gibi kritik durumlarda avantaj kazanır. Saatte yaklaşık altmış beş kilometre hıza çıkabilmesi de bu sınıftaki bir obüs için önemli bir performans göstergesidir. Fırtına obüsünün en etkileyici özelliklerinden biri şüphesiz yüz elli beş milimetre elli iki kalibrelik ana topudur. Bu top NATO standartlarına uygun mühimmat kullanır ve farklı mühimmat türleriyle çok çeşitli operasyonel senaryolara uyum sağlayabilir. Standart mühimmatla otuz kilometreye kadar menzil sağlayan obüs özel mühimmatlarla kırk kilometrenin üzerine çıkabilmektedir. Türk savunma sanayisi tarafından geliştirilen uzun menzilli topçu mühimmatı sayesinde bu sınır her geçen yıl daha da genişlemektedir. Bu menzil modern muharebe sahasında Kritik değer taşır çünkü düşman unsurlarının yaklaşmasına gerek kalmadan stratejik ateş desteği vermeyi mümkün kılar. Ateş hızı Fırtına obüsünün en önemli avantajlarından biridir. Araç dakikada altı ila sekiz atış arasında oldukça yüksek bir hızla ateş edebilir. Bu hız özellikle yoğun çatışma bölgelerinde belirleyici olabilir. Bir topçu bataryasının ateş yoğunluğu ne kadar yüksek olursa sahada o kadar büyük baskı oluşturur. Ayrıca Fırtına M R S I olarak adlandırılan Multiple Round Simultaneous Impact kabiliyetine sahiptir. Bu kabiliyet aynı topun farklı balistik açılarla ardışık mermiler göndererek mermilerin hedefe aynı anda düşmesini sağlar. Böylece sanki birden fazla obüs aynı anda ateş etmiş gibi bir etki yaratılır. Bu taktik düşman savunmasını şaşırtmak ve kritik noktaları çok kısa sürede etkisiz hale getirmek için büyük avantaj sağlar. Fırtına obüsünün modern savaş ortamında öne çıkmasının bir başka nedeni de gelişmiş ateş kontrol sistemidir. Araç tamamen dijital bir atış kontrol altyapısına sahiptir. Bu sistem balistik hesaplamaları otomatik yapar, meteorolojik verileri, rüzgar hızını, mühimmat türünü, namlu ısısını, topun yatay ve dikey açısını anlık şekilde analiz eder. Operatörler sadece hedef koordinatlarını girer ve sistem en doğru atış parametrelerini belirleyerek ateşi gerçekleştirir. Bu otomasyon insan hatasını minimuma indirir ve atış hassasiyetini en üst seviyeye taşır. Ayrıca sistem G P S tabanlı yer belirleme ve yönlendirme teknolojilerine sahiptir. Böylece obüsün sahada hızlı konuşlanması ve hedefe en kısa sürede angaje olması sağlanır. Aracın mürettebatı genellikle üç veya dört kişiden oluşur. Bu ekip sürücü, nişancı, doldurucu ve komutan rollerine ayrılır. Kabin içi tasarım mürettebatın olası tehditlere karşı korunmasını sağlayacak şekilde kompozit zırh malzemeleri ile güçlendirilmiştir. Fırtına obüsünün kabini balistik tehditlere, mayınlara ve şarapnel parçalarına karşı dayanıklıdır. Sahadaki yönlendirme, kontrol işlem sıraları ve iletişim tamamen dijital ekranlar üzerinden yönetilir. Mürettebatın görev yükünü azaltan otomasyon sistemi sayesinde savaş alanında daha güvenli ve verimli bir çalışma ortamı sağlanır. Fırtına obüsünün en kritik avantajlarından biri hızlı konuşlanma ve pozisyon değiştirme yeteneğidir. Araç durur, topçu görevini yerine getirir ve sadece birkaç saniye içinde yeni konuma geçmek için hareket eder. Bu süre rakip topçu radarlarının tam olarak konum tespiti yapmasına fırsat vermeyecek kadar kısadır. Bu durum fırtınanın modern savaş alanında yüksek hayatta kalma oranı elde etmesini sağlar. Ayrıca yüksek hareket kabiliyeti lojistik unsurların daha hızlı ilerlemesini sağlar. Bu özellik özellikle operasyonel hareketlilik gerektiren sınır ötesi harekatlarda belirleyici olmaktadır. Fırtına obüsü yalnızca koruma ve ateş gücü açısından değil, bakım kolaylığı ve lojistik düzeni açısından da oldukça verimlidir. Top sistemi modüler yapıda tasarlandığı için arıza durumunda hızlı ve kolay bir bakım süreci yürütülebilir. Aynı zamanda Türkiye'de geniş bir üretim ve yedek parça ağı bulunması lojistik maliyetlerin düşürülmesini sağlar. Araç sahada uzun süreli operasyonlarda bile yüksek performansını koruyabilecek biçimde geliştirilmiştir. Bu da fırtınanın uzun kullanım ömrü ve yüksek görev etkinliği anlamına gelir.
T yüz elli beş Fırtına obüsü bugüne kadar farklı coğrafyalarda birçok operasyonda kullanıldı. Bu operasyonlardan elde edilen tecrübeler doğrultusunda araca yeni sürümler ve geliştirmeler eklendi. Fırtına iki projesi bunların en belirgin örneğidir. Yeni sürüm daha gelişmiş elektronik altyapı, daha yüksek atış hızı, artırılmış menzil, iyileştirilmiş otomasyon seviyesi ve modern kabin tasarımı gibi pek çok yenilik barındırır. Ayrıca Fırtına iki ile birlikte insansız kule tasarımı ve daha yüksek hayatta kalma kabiliyeti gibi geleceğe dönük vizyoner çözümler de ortaya konmuştur. Bu gelişmeler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin topçu kuvvetini sınıf atlatan yeniliklerdir. Fırtına obüsünün uluslararası alandaki etkisi de hızla büyüyor. Pek çok ülke bu obüsü incelemek ve karşılaştırma testlerine tabi tutmak istemektedir. Çünkü Fırtına fiyat performans dengesi, operasyonel verimlilik, dayanıklılık ve teknik üstünlük açısından rakip birçok platformu geride bırakmaktadır. Türkiye'nin savunma sanayisinde elde ettiği başarıların en somut örneklerinden biri olan bu obüs, Türkiye'nin ihracat potansiyelini de artıran bir değer olarak görülmektedir. Bugün sizlere T yüz elli beş Fırtına obüsü aracının tüm yönlerini kapsamlı biçimde anlattık. Türk savunma sanayisinin mühendislik gücünü temsil eden bu platform sadece Türkiye'nin güvenlik kapasitesine katkı sunmakla kalmıyor, aynı zamanda modern topçu sistemlerinin geldiği seviyeyi de ortaya koyuyor. Eğer bu tür savunma teknolojileri incelemeleri hoşunuza gidiyorsa A V P Motors kanalını takip ederek bize güç verebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.